Zıplama alanına geldik.
Çok güzel bir alanına gel.
Göstereceğiz şimdi. Burada neler var neler yok göreceksiniz. Ayakkabıları çıkartalım. Ali hemen girer girmez birine yardım etti tabi. Biz de çıkartalım. Herkes zıplıyor. Ben de çıkayım. İki de ben zıplayayım. Bakalım bizimkiler nereye gitti? Ben şimdi şöyle aralardan, derelerden geliyorum ben de. Zıplayın. Ali.
Aa, orada bir şey.
Zıplayın. Top bulalım da basket atalım. Şimdi basket atacağız. Hoppa. Hadi bakalım. Herkes zıplıyor, herkes. Gel. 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 Zıplama alanına anneler babalar da girebiliyor. İstediğiniz gibi zıplayabiliyorsunuz. beş, dört, üç, iki, bir. <laughs> Aferin, aferin, kurtuldunuz. Adrian orada yandı tabii. Adriana yandı.
Çoraplarımı göstermek istiyorum bak.
Çorapları, aa.
iki, iki lira e, Tommy Hilfiger. <laughs>
Ha, çorabın yoksa buradan çorap alabiliyorsun. Ben çoraplıyım.
Ali, çorap istiyor musun?
Hadi zıplayın. Adriana.
Adriana gel buraya. Gel.
Hadi bakalım, hadi orada da bir top var, onu da alalım. Bakar mısınız ya? Zıpla, zıpla Asya. Zıpla, zıpla, zıpla. Oo maşallah, maşallah, maşallah. İyi zıplıyorsun, hadi. Hadi, hadi.
Abi öyle bir şey yapabilir miyim acaba?
Nasıl yapacaksın? Ters mi döneceksin? Paran da atacak.
Bence sen o hareketi yapma. <laughs> beş, dört, üç, iki, bir. Lava! Adriana! Adriana! Adriana kolluğuna taktı. Onu çıkartmazsa rahat etmeyecek o. Adriana kolluğuna taktı. Yalnız hava ısınmaya başladı. Bastığım yer... Ben de zıplasam mı acaba? Beni taşır mı bunlar ya? Anneler babalar zıplıyor sonuçta. Zıplayın. Bakın buraya. Buraya bakın bakın. Woohoo! Koy cebine koy onu. O şimdi rahatladı o.
Çok sıcak oldu.
Çok sıcak bir anda.
Buradan havuza atlayalım mı?
Buradan havuza, evet.
Lava orada bize lava.
Nereye? Geldi ve gidiyor. Zıplaya zıplaya gidiyor. Gel bu tarafa doğru da. Zıplaya zıplaya. Hop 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 hop.
Ama çok zor. Tam buraya atlama.
Çok mu zor? İyi zıplıyorsun, iyi. Devam. Hop. Adriana da orada zıplıyor. Hop hop hop.
Çok güzel ya.
Ben de zıplasam mı acaba? Sen, ama senin olduğun senin olduğun yerde değil, şurada zıplayayım.
Hayır bana
Bir dakika, şuraya çıktım. Şimdi ben de zıplayacağım. Kendimi göstereceğim şimdi. Zıplıyorum, zıplıyorum, zıp, zıp. <laughs> Duramadım, duramadım, duramadım. Hadi zıplaya zıplaya çekeceğim. Zıplaya zıplaya. beş, dört, üç, iki, bir, bir. <laughs> İyi yanmadınız, aferin size. Ama ben yandım. <laughs> Adriana gel, gel, gel. Adriana nerede küçük çocuklar var, hemen yanına gidiyor. Bak ona da bir dokunacak illaki. Sevecek onu. Gel. Gel. Gel buraya gel. Hop. Ali zıplıyor. Zıpla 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 zıpla. Hoppa, uçtu bu sefer.
ya Ali bayağı şey. Adriana gel.
Gel gel.
Gel bu tarafa.
Gel gel. Gel gel gel.
On tane top var mı? Nerede?
on tane top mu varmış?
Adriana gel.
Ali topu getir Ali.
Gel zıplayalım beraber.
Gelin ailecek zıplayın, ailecek. Ailecek zıplayın şurada hadi. Geç sen de Ali oraya geç.
Futbol oynayalım.
Hadi hadi basket basket bu futbol değil, basket oynayın. beş, dört, üç, iki.
Aa, lavadan kurtarıyorum Adriana.
Kurtar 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 kurtar. Zıplama alanında lava challenge. Hadi basket.
Kurtardım.
Aferin size, aferin.
Bakın. Şimdi atacağım.
Zıplayarak.
Nereye?
Nereye atıyorsun? Zıplayın. Zıplayın.
Ложись, я тебя покачаю.
Hop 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 hop. En sevdiği, en sevdiği. Hop hop. Evet Ali geliyor. Zıplaya zıplaya. Zıplaya zıplaya geliyor Ali. Woohoo!
Aa, bir şey göstermem lazım size ya. Böyle olamaz ya.
Hadi zıpla.
Aslında şey yapayım ya. Beni zıplatsana. <laughs> Şuraya yatayım da beni bir zıplat. Evet ben de burada. Ben de zıplayayım. Heveslendim. Ben de zıplayayım. Hop hop. Hadi hep beraber zıplıyoruz. Hep beraber. Kamera da zıplıyor. Kamera da.
Kamerada stabilizasyon yok.
Stabilizasyon yok evet.
Hadi atla. Zıpla.
Zıplayayım mı?
Zıpla zıpla. Onlar zıplamak istiyorlar. Zıplat onları, zıplat. Hop hop.
Ay, birbirine vurdular ya.
Hadi sen beni zıplat.
Ben mi zıplatayım? Ben Ali'yi zıplatacakmışım. Haydi Ali, haydi. Haydi haydi haydi. Haydi haydi haydi. Haydi ben ne zıplanır mı hiç? <laughs> Ben adamı hop diri hop diri uçururum. Ama şimdi pat diye içeri gireceğiz diyor. Korkuyorum bunlar bizi taşır mı? Hoppa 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 hoppa.
Buraya gel zıpla.
<laughs> Yo, bayağı da ısındık, burası iyi sıcak oldu.
Zıpla zıpla.
Ya bir anda hava ısındı ya.
Biz ısıttık herhalde.
Woohoo! Harikasınız.
Ali nasıl yapıyordun sen? Popoya zıplıyordun sonra geri dönüyordun.
Evet. O nasıl oluyor? <laughs> Ali
Ne deniyorsun? Ya da bunu mu?
Wow!
bizim yaşlarda o zor.
Ne bizim yaşlarım?
Bizim yaşlarda o zor.
Ben on yedi yaşındayım.
Ben de on dokuz.
Elli.
Haydi haydi haydi.
<laughs> Güzel eğleniyorsunuz, güzel.
Ama baban şimdi nasıl sayarsa sen kalkamaz.
Hadi. beş, dört, üç, iki, bir. <laughs> Hadi ya bak. Nasıl kurtardı kendini. Olsun, olsun. Onunkini sayarım. Vallahi öğrendi ya. beş, dört, iki, bir.
Ama nasıl kurtulamazmışım?
Kurtardı, kurtardı. Çok atiksiniz.
İsterseniz birazcık içeri.
Bakın bakın bebeğiyle zıplıyor ya. Kadın bebeğiyle zıplıyor ya. Bebeğiyle zıplıyor, bebeğiyle.
Ali birazcık şey gölgeye gidin oynayın.
Evet, evet.
Çekelim mi oraya? Orada çok güzel.
Evet, hadi oraya gidelim. Hadi çıkalım biraz. Birazcık çıkalım. Evet, çıkıyoruz. Ay. Hadi bakalım.